Fıstıkım, ne yapıyorsun?
Anneme elbise götürecektim ama bir tane bile bulamadım.
Kuru temizlemeciden kıyafetlerin gelmedi mi hala?
Aa hayret bak görüyor musun kaç gün oldu? Hepsini de vermiştik oraya.
Hepsi mi?
Hı, hepsini. Ya zaten ben çok kıyafet sevmiyorum. Öyle hepsini temizlensin diye vermiştim bir tane.
Benim yüzümden pis kıyafetle mi dolaşacaksın? Beni okula götürdüğün zaman çocuklar pis üstünü görecek.
Aa ne olacak bundan kız? Onlar gitsinler kendilerine baksınlar.
Balım ben annene kıyafet ayarlayacağım merak etme. Ama sen de hemen aşağı inip kahvaltını bitireceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi.
Sana kıyafetler alacaktık unuttuk sen de hatırlatmadın.
Nasıl hatırlatayım? Gittim mi geldim mi belli değildi. Biraz karışıktık hatırlarsan.
Tamam tamam tartışmak için söylemedim zaten. Bir çözüm yolu bulmaya çalışıyorum.
Bulalım.
Al bunu. Çekinme ne istiyorsan alabilirsin.
Alamam sağ ol.
Niye?
Ya zaten yeterince para meselesi oldu aramızda. Daha fazla olmasın. Ben evden kendim getiririm.
Peki tamam ısrar etmiyorum ama lazım olursa Hayri'den istersin.
Lazım olmaz. Ay ben Kayra'yı okula götüreceğim. Bir iki lokma bir şey yeseydim.
Bu şekilde gidemezsin ama okula.
Aa ne var bunda ya? Ufacık leke.
Suna, senin için sorun olmayabilir ama ailen için sorun var. Kayra'nın annesi olarak bu şekilde gidemezsin okula.
Ha doğru. Çünkü ben Nejat Bey'in karısı, Kayra'nın annesi, ejderhaların anasıyım.
Sana bir şeyler ayarlamak lazım. Kayra'ya söz verdim.
Kendi kıyafetlerinden mi bakıyorsun?
Ya Hayri geçen gün yanlış yıkamış bir tane tişörtü. Eğer birine vermediyse...
Ha ciddi ciddi düşünüyorsun. Yani ne kadar küçülmüş olabilir ki?
Ne kadar küçülmüş olabilir? Bu kadar.
Bu bana olmaz.
Dur bakalım.
Hayır.
Olur olur.
Olmaz bu.
Bir dene bence.
Hay.
Ne yapıyorsun ya? Tamam mı?
Hayır bekle.
İyi uğraştığına göre kolay giyinmiyor. Demek ki çok da bol değil yani.
Göreceksin şimdi bu mu değil mi?
Tamam mı?
Hayır. Bitiyor. Beğenmedin. Var gene bir şey var. Suratında o bakış var gene. Gerçekten mi? Ha, eşit yapıyorsun bir de.
Çok iyi.
Ablanın burada ne işi var Suna?
Ya mecbur kaldım. Kayra benim burada kalmadığımı öğrenmiş. Ben bunu okula götürürken bir anda böyle bizim arabaya binmiş. Sonra eve giderken bir baktım o da orada. Neredeyse babam öğreniyordu her şeyi.
Niye normal bir şey söylüyormuş gibi davranıyorsun? Kayra yine okuldan mı kaçtı?
Hande Hanım'a burada kalmadığımı söylemişsin. O da biz konuşurken duymuş.
Ben Hande'ye öyle bir şey söylemedim.
Neyse. Ya ben de babama senin şehir dışında toplantıya gittiğini söyledim. O da o zaman ablan da gelsin dedi. Ben de tamam dedim. Ya yoksa başka türlü izin veremeyecekti.
Hey Allah'ım ya, her dakika yeni bir yalan çıkıyor. Ben hala Kayra'nın okuldan kaçıp senin peşinden eve geldiğine inanamıyorum. Neyse sen Saniye'nin senin ablan olduğunu Kayra'ya sakın söyleme, tamam mı? Bir de teyze çıkmasın başımıza.
Ha, bir yalan daha. Tamam alıştım zaten, sıkıntı yok.
Şimdi müsaade edersen giyinebilir miyim?
Aslında şu röportajla ilgili konuşmak istiyordum seninle.
Ne röportajı?
Dergideki. Yani bazı sorular kafama takıldı. Sorular değil tabii, cevapları takıldı. Yoksa adam güzel güzel sormuş.
Ne sormaya çalışıyorsun?
Kendimle ilgili pek bir şey bulamadım da.
Kendinle ilgili bir şey bulamadın mı? Seninle ilgili ne olacak ki röportajda?
Ya biliyorum canım olmadığını.
Ee?
Ama insanlar beni aileni zannediyor ya, o yüzden dedim.
İyi de bu röportajın ailenle de bir ilgisi yok ki.
Ha öyle mi?
Evet.
Peki o zaman. Ben gidebilir miyim?
Lütfen. Başka sorun yoksa tabii.
Hı. Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun anne.
Sağ ol balarım.
Günlük bir havası var ama olmuş yine de.
Sence uygun mu Nejat?
İyi, hadi çıkalım.
Görüşürüz bir tanem.
İyi eğlenceler anneciğim. Aklım bende kalmasın. Hayri ve Saniye teyzem yanımda.
Tamam bir tane.
Oh!
Görüşürüz.
Yaramazlık yapmak yok, tamam mı?
Tamam.
Haydi görüşürüz. Görüşürüz.
Hayri sıra bizde.
Ne sırası?
Yarın evde fotoğraf çekimi var. Senin ve Saniye teyzenin yardımı lazım. Hadi gel.
Ne yapacağız?
Ya hadi gel.
Çok güzel mekanmış.
Buraya niye geldim bilmiyorum ama lütfen bu gece dikkatli ol.
Merak etme canım.
Oo, Aylin Hanım da sürpriz yapmış.
Evet öyle oldu.
Hepimize sürpriz oldu. Diğer adaylar geldi mi?
Sizin dışınızda herkes buradaydı.
Hı, iyi. Aslında en son gelmemiz iyi olmuş.
Kemal Bey, Nejat Yılmaz.
Nejat Bey, sonunda tanışabildik.
Kemal Bey çok memnun oldum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bu iki güzel bayanla beni tanıştırmayacak mısın?
Ah, Hande Eymen, Kayra Gözlü'nün ortaklarından.
Merhaba.
Telefonda konuşmuştuk, memnun oldum.
Evet, telefonda konuşmuştuk. Ben de bu becerikli iş ortağı kim diye merak ediyordum. Çok zor bir işiniz var.
Teşekkür ederim. Hep beraber omuz omuza çalışıyoruz yıllardır. Ben kurumsal iletişim kısmına da bakıyorum aynı zamanda.
Kemal Bey merhabalar. Aylin Yılmaz ben. Nejat'ın eşi, Kayra'nın annesi.
Çok memnun oldum ama biz Nejat Bey'i bekar bir baba olarak biliyorduk.
Öyleydi de bir süredir aslında. Aylin Hanım uzaktaydı.
Ama neyse ki kavuştuk. Değil mi Nejat'cığım?
Hı hı.
Hı.
Tabii tabii. Dönmesi çok iyi oldu. Çünkü Kayra da sonunda annesini tanıma fırsatı buldu. Yıllarca babasıyla büyüdü kızcağız.
Ama inanır mısınız o kadar olgun bir çocuk ki Kayra. Yani sanki hiç gitmemişim gibi öyle bir bağrına bastı ki beni. Ya anne işte yeri doldurulamıyor.
Pek bir şey anlamadım ama.
Hanımlar isterseniz daha fazla Kemal Bey'i yormayalım. Sonra konuşuruz yine.
Ya kısacası Kemal Beyciğim biz iş yüzünden Nejat'la bir süre ayrı yaşamak zorunda kaldık ama çok mutlu bir evliliğimiz var. İnşallah herkes kendine göre birini bulsun. Evlilik çok güzel şey.
Çok doğru söylüyorsunuz Aylin Hanım. Nejat Bey, Aylin Hanım, gelin sizi diğer adaylarla tanıştırayım. Buyurun.
Ne oldu? Kaşlar çatılmış.
Bir şey yok, iyiyim. Sen nasılsın nasıl? Seni kızdıracak bir şey yapmadım değil mi?
Keşke hep böyle olsa.
İşte gecenin en sevdiğim ikilisi. Nejat Bey, ufak tefek işlerim var, ben ayrılmak zorundayım.
Kemal Bey erkencisiniz.
Biraz da meydanı gençlere bırakmak lazım. Neticede genç iş insanları ödül töreni. Galiba yarın fotoğraf çekimlerinde sizdeymişiz. Sevgili eşinizle tanıştık. Yarın da kısmet olursa tatlı kızınızla tanışmayı iple çekiyorum.
Çok mutlu oluruz.
Aylin Hanım.
Ay.
Aylin Hanım, yarın bize neler anlatacaksınız merakla bekliyorum ya.
Ben yarın katılamayacağım maalesef.
Yarın fotoğraf çekiminde yok musunuz?
Yok, Nejat'la Kayra olacak sadece.
Ama Aylin Hanım olur mu? Siz olmadan olur mu hiç?
Ya siz benim böyle çok konuştuğuma bakmayın. Ben aslında öyle göz önünde olmayı pek sevmem.
Heh. Ya, hayret, hem de bu devirde. Ya, insanlar göz önünde olmak için neler yapıyorlar. Sizi bir kere daha takdir ediyorum ya.
Teşekkür ederim.
Eşimin bu özelliğini ben de çok seviyorum gerçekten.
Yani yarın fotoğraf çekiminde yoksunuz ama evde olacaksınız değil mi?
Aynen öyle. Yarın tabii ki bizimle olacak.
Harika. O zaman iyi geceler diliyorum. Ya Nejat Bey, böyle şeyler söylenmez ama yine de bilesiniz istedim.
İyi geceler. Buyurun.
Benim favorim sizsiniz ama inşallah düşündüğüm gibi olur. İyi geceler.
İyi geceler. Çak çak çak. İşte bu.
Duydun değil mi? Adam resmen dayanamadı. Favorim sensin Nejat Bey dedi.
Evet ya. Bak bir de gelmemi istemiyordun. Pot kırarım diye korkuyordun. Ne oldu? Yılın en iyi iş insanı ödülü goes to Nejat Yılmaz.
Ya tamam hemen havaya girmeyelim, şımarma.
Ne? Komite başkanı sana favorim sensin demiş. Havaya girmek için neyi bekliyoruz acaba? Ödül cebine mi sıkıştırsaydı bir de?
Tamam bugün güzel geçti, kabul ediyorum. Ama daha bu işin yarını var, yarış bitmedi.
Peki tamam, sen havaya girme. Sen her zamanki gibi temkinli, asık suratlı ve höt söt olmaya devam et.
Nasıl ya? Ben hep böyle miyim? Asık suratlı mıyım?
Değil misin?
Hayır değilim.
Nasıl ya? Hadi bayağı öylesin.
Değilim.
Ya bırak, asık suratlıların başkanısın.
Ben senin patronunum, benimle düzgün konuş.
Ya bu da höt zöt kısmı işte. Ah buyur.
Hava biraz serin sanki, üşütme sonra.
Korkuttun beni. Ayaklarını havuza sokup pisletme diyorsan hemen kalkayım.
Aslında
Ne yapıyorsun?
bence iyi fikir, yorgunluğu alır.
Komik mi?
Hande ödülün fotoğrafını atmış.
Aman kendini unutturma.
Ne dedin?
Hı? Hiç.
Kötü bir şey dedin.
Yo.
Ne derdin var anneyle?
Benim mi? Aa, benim hiçbir derdim yok. Onun benimle derdi var.
Anne ne yaptı sana?
Bana ne yaptığının bir önemi yok. Ben hallederim. Ama o kötü biri. Bugün Kayra'nın duyduğunu bile bile benim bu evde kalmadığımı duyurdu ona.
Yapma. Gözlerinde gördün mü?
Görmedim ama anladım. Ya gülme, çok ciddiyim. O kadın...
O kadın Kayra'yı çok seviyor. Hiçbir mecburiyeti olmamasına rağmen Kayra'nın alerji ilacını hep yanında taşıyor. Hatırladın mı?
Bir kere hata yaptım. Ömür boyu hatırlatacaksın değil mi?
Ömür boyu değil. Sadece 3 ay.
Tamam, sen de işini iyi yapıyorsun.
Ay, çok sağ ol.
Ciddi söylüyorum ya. Annesi gibi koruyor, kolluyorsun onu, önemsiyorsun. Bunlar kıymetli şeyler.
Onda senin payın çok büyük ama. Kayra'ya Aylin'i hep anlatmışsın. Aralarındaki bağ hiç kopmamış gibi. Sapasağlam.
Her baba öyle yapmaz mı?
Yapmaz. Yani belki de yapamaz. Benim babam mesela. Hiç anlatmazdı anneme.
Sen babana sormaz mıydın hiç?
Çocukken sorardım. Çok sıkıştırırdım. Ama sonra anladım ki her sorduğumda babamın yarasını yeniden kanatıyorum. Galiba o günde büyüdüğümü anladım. Babamın gözlerinde annemin acısını gördüğüm zaman. O yüzden bir daha sormadım. Soramadım.
Baban üzülmesin diye.
İyi geceler.
İyi geceler. Suna, bu gece için teşekkür ederim sana. Hani sen diyorsun ya asık suratlısın, ötsüzsün falan diye.
Ciddi söylemiyorum.
Yo öyle olduğunu biliyorum. Bundan sonra da olur mutlaka. Ama öyle durumlarda bil ki işini iyi yapmadığını düşünmüyorum.
Teşekkür ederim.
Anneciğim, babacığım.
Kayra ne yapıyorsun burada?
Sizi bekledim.
<laughs> Ama bir tanem sen ayakta uyuyorsun. Hadi baban yatırsın seni.
Hayır, üçümüz uyuyalım.
Gel bakalım. Hoppa! Öyle şey olmaz. Herkes kendi yatağında yatacak.
Ya olur baba, lütfen baba.
Hadi bakalım. Hoppa!
Siz de yatın.
Olmaz bir tanem, sen yat, biz de geliriz birazdan zaten.
Hayır, geceliklerinizi giyip gelin. Biliyorum, ben uyuduktan sonra beni yatağıma koyacaksın.
Hayır bir tanem, biz de yanında yatacağız.
Yalan söylüyorsun. Geceliklerinizi giyip gelmezseniz ben de uyumam.
Gecelik. Ben geceliklerimi alıp geleyim hemen o zaman.
Al al.
Anneciğim.
Biz geldik.
Nasıl yapıyoruz?
Şöyle yapıyoruz. Ben hep solda yatıyorum. Biliyorsun. Sen de sağda yatıyorsun. Kayra da ortada. Bizi beklemişsin ha? Uyumamışsın. Güzel.
Ya ben çok sıkılıyorum ortada. Nefes de alamıyorum.
Cemal.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Kayra?
Annem ortada olsun.
Ama ne yapıyorsun bir tane?
Olur mu öyle şey?
Ya olur kay. Ben sıkıştım.
Allah.
Kay hadi.
Tamam. Tamam, yer kalmadı zaten.
Ah.
Hadi uyu artık.
Tam uyurum ya.
Kaysana biraz.
Nereye kayayım sen kay.
Ya sarılma.
Ama çok özledim seni.
Ya sarılma.
Ya hareket edip durma.
Dokunma bana.
Hareket etme.
Dokunma.
Ne yapıyorsun? O ne?
Isınır. Yastığı ver.
Suna. Suna. Suna kalkar mısın? Kayra gitmiş, uyuyakalmışız. Suna. Kayra diyorum uyanmış, gitmiş.
Aa, pardon, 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 pardon. Saat kaç olmuş ha? Sen 6'da uyanıyorsun her sabah. Niye uyanmadın?
Ne bileyim.
Ha, çekimlerin var. Senin çekimleri hazırlamamız lazım. Ben hemen inip onları halledeyim, vallahi çok mahcup olursun.
Tamam hadi. Suna dur. Gecelik.
Bununla gidilmez doğru. Ben o zaman kıyafetlerimi alayım. Nerede? Odada. Hallet.
İyi misin?
Hiç iyi değilim. Elim ayağım titriyor hala.
Otur istersen 2 saniye.
Yok yok.
Güzel idare ettim bence.
Ya senin gözünün içine bakıyorum, bir şey söyle diye söylemiyorsun. Ben de ne yapayım? Film geldi aklıma, onu söyledim.
Farkındayım. Bir sakin olmaya çalış.
Çok gerginim hala.
Bak işte bitti çekim. Birazdan gidecekler. Bu kadar ortalıkta dolaşmana gerek yoktu.
Hayret bir şey ya. Yine suçlu ben mi oldum? Senin o saçma sapan ödül alman için sabahtan beri yırtınıyorum burada. Sonra sen bana gelmiş orada dolaşma, burada dolaşma diyorsun ya.
Tamam yeter.
Yetmez. Mutlu karı koca rolü yapmak ne kadar zor biliyor musun? Herkesin gözünün içine bakıp yalan söylüyorum. Sen şu ödülü al diye sabahtan beri çevirmediğim dolap kalmadı ya. Sen anlamadın galiba. Dışarıdaki herkes bizi çok iyi geçinen, çok mutlu, harikulade bir çift zannediyor. Neden? Çünkü ben rolümü çok iyi oynadım. Elimden gelen her şeyi yaptım. Ödül aldığında bir teşekkür edersin artık.
Bir bardak su almak için gelmiştim ama...
Senin burada ne işin var ya?
Çok güzelmiş.
Burası benim özel alanım. Sen ne akla geliyorsun buraya ya? Nasıl geldin buraya? Serkan mı getirdi seni?
Evet ama ben çok ısrar ettim. Kızma ne olur.
Aferin Serkan.
Ben kızacağını bilerek geldim Nejat. Çok üzgünüm. Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız Suna? Senden bir şey rica ettim ya. Bu ödül benim için önemli dedim. Sadece ortalarda görünmeyecektin. Ama yok. Olmaz. İlla başrol olacaksın değil mi? Bravo sana.
Ben böyle olsun istemedim.
Ya ne söyleyeceksen söyle hadi. Dinliyorum seni. Yine saçma sapan laf ebeliği yaparken her şeyi batırdım. Özür dilerim Nejat Bey mi diyeceksin? Nejat mı diyeceksin? Ne diyeceksin?
Neden bu kadar önemli?
Ne önemli?
Bu ödül, dergiye çıkmak falan.
Sana ne Suna? Ben sana her şeyi açıklamak zorunda mıyım ya?
Ben senin içini gördüm. Kendini gösterdin bana.
Sana bir sırrımı verdim diye sen kendini ne sanıyorsun? En yakını falan mı? Ben niye kendimi sana sürekli açıklamak zorundayım ya? Kafanda kurguladığın adam ben değilim. Hayatımı adadım ben bu işe. Çalıştım, didindim, sıfırdan yükseldim. Şimdi karşılığını almak istiyorum. En iyi olmalıyım, en tepede kalmak zorundayım. İşte ben böyle hırslı bir adamım. Takdir edilmeye, onaylanmaya niye mi ihtiyacım var? Çünkü alkışlanmayı da, pohpohlanmayı da çok seviyorum. Bitti bu kadar.
Bağırınca daha mı ikna edici oluyor?
Suna.
Söylediklerine kendin de inanmıyorsun Nejat.
Suna kes yeter. Sabrımı zorlama benim. Sırf kızıma bakıcılık yapıyorsun diye saygımı korumaya çalışıyorum ama yeter, delirtme beni.
Annelik. Nejat Bey.
Suna, çık dışarı. Çık, beni dışarıda bekle.
Ben kendim giderim.
Suna! Suna!
Suna durur musun? Suna bekler misin? Nereye gidiyorsun?
Senin gelmene gerek yok. Ben taksi çağırırım.
Olmaz öyle şey bu saatte. Hadi gel benimle. Suna.
Peki tamam.
Nejat eğer kaybedecekse bugün benim yüzümden kaybedecek. Evet, size yalan söyledi. Karısıyla mutlu, yan yana sıcak bir aile tablosu çizdi. Bu bir tiyatro. Ama bunu sizin için yapmadı. Kızımız Kayra için yaptı. Yanlış okumadım. Kızımız Kayra dedim. Çünkü tahmin edersiniz ki bu konuşmayı başka biri adına yapıyorum. Bunlar onun sözleri. Bir annenin, Nejat'ın eşi Aylin'in. Müsaadenizle onun sözleriyle devam edeceğim. Ben gitmiştim, yoktum. Nejat 5 yıldır Kayra'yı eksikliğimi hissettirmeden büyütmeye çalışırken bir yandan da kariyerinde adım adım yükseldi. Sizin için aile kavramının ne kadar önemli olduğunu gördüm. Ama şunu bilin ki Nejat ve Kayra şahane bir aile. Bana rağmen öyleler. Ben bir özür borçluyum ama size değil, Nejat'a. Nejat bir mucize. Onun kariyerini değerlendirirken kocaman kalbini de görmenizi istedim. En başarılı iş insanı nasıl olunur bilmiyorum ama Nejat bence son 5 yılın en iyi babası. Umarım bu mucize sizin de gözlerinizi kamaştırır. Nejat'ın eşi Aylin.
Pardon, bir taksi çağırır mısınız?
Suna.
Yakalandım mı? Çizgiyi açtım değil mi gene? Ya ben dayanamıyorum, özür dilerim, böyleyim.
Hayatımda duyduğum en güzel konuşmaydı.
Sen neden geldin ki benim peşimden? Kazanıp kazanmadığını merak etmiyor musun? Senin kimseye kendini ispatlamaya ihtiyacın yok Nejat. Baba kız kapakta çok güzel duracaksınız.